Zaman oluyordu.
İyi gözü.
Ya bir dede ya, bir sigara içmişsin, çekil kendini ya. Dede ya, olmaz, olmaz.
Metin Bey sigara bıraktı. Bak dışarı. Neyse baktım Metin Bey de içiyorum dedim ona abi hakikaten zor.
Herkes sigarayı bırakacak. Sigara içilmesinden nefret ediyorum. Şişt, bak bana. Sigara içiyor musun? Fosur fosur. İçilmeyecek. Yeter artık, yeter diyorum, yeter. Sıkıldım. Kafam karışıyor, kafam. Yeter hadi bakayım.
Allah bunu
Bacak bacak üstüne.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hepiniz beni dinleyin. Bundan sonra bakın bir şey söylüyorum. Sigara içmek yok, yok, yok. Bir tek benim emziğim olacak ağzımda.
Ana yana bir duruyor böyle.
Sizin hiçbir şeyiniz olmayacak.
Çocuk şaşırıyor bazen.
Dede. Ya bir dakika ya, bir dakika. Ne gülüyorsunuz ya, ne gülüyorsunuz? Yaşasın Yaren hükümdarlığı. Yaşasın Yaren hükümdarlığı. Yaşasın Yaren hükümdarlığı. Tamam, hoşçakalın.
Bir de bacak bacak üstüne oturuyor ya.
Oh, bir dakika.
O kameraya bakma istiyor.
Senin burnun acıyor mu?
Kızım.
Bir düşmüştüm geçenlerde.
Bu annem neler içiyor dedim sen neler söyle.
Of of dedim. Bir yerde dur, bir yerde şöyle oturayım.
Bak bak bak.
Of, çok yoruldum. Nasılsınız?
İyi.
Sen iyi misin? Senin buran acıyor mu?
Sıkıldı.
Sıkıldım ya. Of. Hadi delilo.
Bir dakika.
Bir dakika, mendil mendil mendil.
Mendili de var, dur.
Delilo, delilo, destane. Delilo, delilo, destane.
Ağzını baylar.
Vururum, vururum, vururum.
Kız rahatsız oluyor.
Delilo, delilo, destane. Oo, bahçesi var, bağı var. Ayvası var, narı var. Hoppala. Hoşçakalın.
Babaya salla da senin görüntünü babaya yollayacağız hadi.
Salih. Ya saçların lile lile, baba sana güle güle.
Kız susun ben rahatsız oluyorum. Hepinizi döverim.
Babasına yollayacak. Yollayacak.
Yollarım ben onu.
Eyvah eyvah. Kaçarın, kaçarın, kaçarın. Azıcık daha konuşsun da iyicene görsün. Kaçarın, kaçarın. Gül anneciğim. Çek de yakından götür yolla babasına.
Tamam tamam.
Gülüyor da şimdi. Biraz fazla sallanınca sıkıldı.
Ama şimdi annesi onu oynatıyor ya, babasını da güler orada.
Şimdi bu YouTube şey...
Şimdi söyleme anneanne, söylemeyeceğim.
Gelin gidemem.
Ne?
Ayını söyleme, yaş yok.
Yok, ayman yok, doğdum büyüyorum işte. Hoppala, hoppala. Ne oluyordu, ne oluyordu Gülcan?
Ay nasıl sevindim Metin Bey.
Gülcan ne oluyordu Gülcan? Efendim anneciğim.
Gülcan yeter artık. <laughs>
Gülcan bak kızdırma beni.
Canıma yettin.
Hı. Ya Gülcan dur bakayım, ne yapıyorsun Gülcan? Bir bakayım, bir bakayım. Ne yapıyorsun Gülcan? Ne yapıyorsun? Sen sordun mu bana? Ha?
Ulan.
Menajerimden aldın mı izin ha? Allah Allah, bak kamera yok.
Kamera yok.
Güler etmeyin ha.
Menajerimden izin almadan hiç kimseyle görüşmeyeceğim. Bu kadar.
Menajeri de ben mi?
Başsolistim ben. Menajerim.
Menajeri de ben mi?
Antrenörüm.
<laughs>
İçeride.
Bodyguardım.
İki tane menajeri var.
Geçip gidiyorsun. Geçip gidiyorsun.
Üç tane.
Sen sus, beni rahatsız etme. Kalkıp döverim burada.
Bir dakika, bir dakika.
Delikanlı yatıyor yeterim de.
Benim olmuş. Oh, bir dakika, bir dakika.
Menajeri var. Üç tane.
Sizi mi dinleyeceğim oğlum?
Bak babaya bak.
Allah.
Baba.
Ne zaman geliyorsun?
Bulmuş o.
Ne zaman geliyorsun baba? Bak babacan oldum.
Genç kız olunca mı genç? Zorla gülüyor.
Ne gülüyorsunuz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne gülüyorsunuz?
Güleriz.
Yani şimdi oturuyorum, şöyle bir düşünüyorum, diyorum Allah'ım yarabbim bu kadınlar neden gülüyor bana? Allah! Koç anneciğim, koç anneciğim, koç. Heh, koç anneciğim, yürü bakayım sen. Heh. Yürüyecek misin? Saçımı başımı yolacağım, saçımı başımı yolacağım. Kimseye çaktırmayacağım yolduğumu da. Hoppa.
Ne yaptı kızım?
Nasıl bakıyor dedi.
Havalan bakayım.
Ne yaptı ya?
Dedi, sen ben doğduğumda var mıydın dedi.
Bana bir tane kızsın beni de.
Ne yaptı kızım?
Benim doğduğumda sen var mıydın dedi, sen var mıydın dedi, sen var mıydın dedi.
Ne yaptı kızım?
Ay.
Beni kırpalıyor dedi şimdi kızın.
Diyor ki iki tane menajerim. <laughs> Ne diyor iki tane?
Evet, menajer de oğlum. Bodyguardım, bodyguardım.
Tercümanları biri tercüman.
Biri stilisti.
Her bir şeyim.
Özel şoförü bile var.
Ne yaptı kızım? Ne yaptı ya? Ne yaptı kızım?
Kameramanı var.